Evet değerli dostlar, Divle obruk peynirini şu an deneyeceğiz. Evet şefim.
Evet.
Muzaffer abi sen de anlat bir taraftan.
Efendim, Karaman ilinin Ayrancı ilçesine bağlı olan Divle köyündeki doğal obruktan
Evet, şunun içerinin güzelliğini görüyorsunuz.
aldığımız yüzde doksan beşi koyun sütü, yüzde beşi de keçi sütüyle yapılan peynir. Dünyanın ilk beş kaliteli peynirinin üçüncü sırasında yer alır. Bu doğal rengi mağarada almaktadır. Normalde süt kuzusu ya da e, oğlak derisinden yapılmış bembeyaz deri bu hale mağaradaki oksitlerden bu rengini alıyor. Bu rengi aldıktan sonra bu peynir olgunlaşmış demektir. Bunu açtıktan